Değerli yarışseverler, yirmi dört Haziran Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda start alacak olan safkanların idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. Bir numaralı Korkmaz Efe. İçteki safkan varlıklı Korkmaz Efe Özgür Gönültaş'la çalıştı. yirmi Haziran tarihinde sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi beş yaptı. Bu galobunla hazırlıklarını tamamlamış oldu Korkmaz Efe. iki numaralı Bay Patron ekranlara yansıyor. Burhan Yeşilbudak'la on dokuz Haziran tarihindeki galobunda binini bir sıfır dokuz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki yaptı Bay Patron. üç numaralı Rodriguez Yavuz Alan'la çalıştı. Takvim yaprakları Haziran'ın yirmi ikisini gösterirken bu galobunda altı yüz kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu Rodriguez'in. Birinci koşuya ait bir diğer görüntü ekranlarda öndeki safkan Yamanoğlu Vahdettin Kaplan eşliğinde yirmi bir Haziran'da binini bir on bir, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı Yamanoğlu. beş numaralı Saymalı Taş Seçkin Aydoğan'la on sekiz Haziran'da kısa işinde dört yüzünü otuz buçuk yaptı. Bu sprintiyle hazırlıklarını da tamamlamış oldu Saymalı Taş. altı numaralı Demir Yıldız Halil Yolaçıcı ile ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi iki Haziran tarihinde gerçekleştirdi. Çalışma sonucunda rakamsal değerler altı yüz kırk nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. yedi numaralı Prenses Montana Suat Özkan'la çalıştı. yirmi bir Haziran'da sekiz yüz elli beş nokta üç, dört yüz yirmi yedi buçuktu. Prenses Montana için çalışma sonucunda rakamsal değerler. Bir numara Öncü Pınar ekranlarda Burhan Yeşilbudak'la uzun işinde on dokuz Haziran'da bin iki yüzünü bir yirmi dört nokta sekiz, binini bir sıfır dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta altı yaptı Öncü Pınar. üç numara Gökyüzü günün erken saatlerinde Mert Mendirme ile çalıştı. Ankara'da yirmi bir Haziran'da sekiz yüz elli sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu Safkan'ın. beş numaralı Signora Emircan Avşar'la yirmi bir Haziran'daki uzun işinde bin iki yüzünü bir yirmi altı nokta yedi, binini bir on nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. İkinci koşuya ait son görüntü ekranlarda altı numara Gurbet Ateşi Güven Gökçe ile çalıştı yirmi iki Haziran'da. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Gurbet Ateşi için altı yüz kırk üç, dört yüz yirmi altı oldu.
Koçovalı ekranlarda Osman Koparan'la ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi iki Haziran tarihinde tamamladı Koçovalı. sekiz yüz elli nokta altı dört yüz yirmi beş oldu. iki numaralı Lejyoner Ankara'da Harun Çanakçı eşliğinde çalıştığı yirmi iki Haziran'da altı yüz otuz yedi nokta dört dört yüz yirmi beş nokta birdi. altı numaralı Duru Kızım Deniz Akkılıç'la programımıza konuk oluyor. yirmi Haziran'daki bu çalışmasında galobunda sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz dört yüz yirmi dört nokta iki yaptı Duru Kızım. yedi numaralı Harley çalışıyor ekranlarda, dıştaki isim Alkandros. Ethem Metin'le Ankara'da yirmi iki Haziran'da altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı Harley. Dıştaki safkan Alkandros'tu. dokuz numaralı Untimely yirmi bir Haziran tarihindeki bu galobunda sekiz yüz elli nokta yedi dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. Olcay Aktürk'le çalışmıştı Untimely. on numaralı Never Lose Cuma Altunbaş'la yirmi iki Haziran tarihinde altı yüz otuz beş dört yüzünü yirmi iki buçuk yaptı bu safkan. bir numaralı Başvezir ekranlarınıza yansıyor. Mehmet Gündüz'de yirmi iki Haziran'da sekiz yüz elli beş nokta iki dört yüz yirmi yedi nokta beş yaptı safkan. iki numaralı S Esmer'im ekranlarda. Deniz Yıldız da yirmi bir Haziran'da sekiz yüz elli dört nokta iki dört yüzünü yirmi nokta iki yaptı. İçteki safkan S Esmer'imdi. üç numaralı Hasan, dıştaki safkan değerli yarışseverler Osman Koparan'la yirmi bir Haziran'da binini bir sıfır sekiz nokta altı dört yüzünü yirmi yedi yaptı bu isim. Dışta izlediğimiz safkan Hasan'dı. üç numarayla start alacak yarın. beş numaralı Onar Bey, Orhan Demirkıran eşliğinde ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi bir Haziran tarihinde gerçekleştirdi. sekiz yüz elli dört nokta altı dört yüz yirmi yedi oldu Onar Bey'in. yedi numaralı Ülgen Bey, dıştaki isim. Vahdettin Kaplan'la altı yüz kırk dört nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. yirmi iki Haziran tarihinde çalışmıştı. yedi numarayla start alacak olan Ülgen Bey. İçteki isim Aşkartay Aymira. Yalvaçan Mustafa Gündüzeli ile sekiz yüz elli altı nokta beş, dört yüz yirmi yedi buçuk işini yirmi bir Haziran tarihinde gerçekleştirdi. Değerli yarışseverler. bir numara Dark Phoenix Özgür Gönültaş'ta yirmi iki Haziran tarihinde günün erken saatlerindeki bu çalışmasında binini bir sıfır bir nokta iki, dört yüzünü yirmi üç nokta iki yaptı.
iki numaralı Bozdağ Bey'i Mustafa Gündüzeli ile çalıştı. Takvim yaprakları Haziran'ın yirmisini gösterirken çalışma sonucunda rakamsal değerlerse bini bir sıfır bir nokta yedi, dört yüzü yirmi dört oldu Bozdağ Bey'in. Baba Oktay, içte Wind Blast var. Çağdaş Beyaz Toprak'la Ankara'da yirmi bir Haziran'da binini bir sıfır iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi beş yaptı. Dıştaki isim Baba Oktay'dı. Hemen içinde Wind Blast vardı. beş numaralı Cihangir Mehmet Gündüz de yirmi bir Haziran'da binini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzünü yirmi dört yaptı bu isim. Beşinci koşuya katılacak isimlerden bir diğeri altı numaralı Hafocan'la programımız devam ediyor. Mehmet Aygün'le Ankara'da yirmi bir Haziran'da çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. Ve beşinci koşuya ait son görüntü ekranlarınıza yansıyacak. yedi numaralı Jingo Rose, İbrahim Eser'le ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi bir Haziran tarihinde gerçekleştirdi. bini bir sıfır dört nokta altı, dört yüzü yirmi altı oldu. bir numaralı Fire of World, Ozan Bulut'la Ankara'da çalıştı yirmi iki Haziran'da sekiz yüz kırk dokuz, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu Safkan'ın. iki numaralı Full Trotter Yılmaz Öztaş'ta yirmi Haziran tarihindeki uzun işinde bin iki yüzü bir on dört nokta üç, bini bir sıfır nokta bir sıfır bir, dört yüzü yirmi üç nokta üç yaptı. üç numaralı King Mango Bahattin Akbulut'la çalıştı. yirmi iki Haziran'da kısa işinde dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz yaptı. üç numarayla start alacak olan King Mango. Hemen ardından dört numaralı Robinson ekranlara yansıdı. Bora Selinkaya ile Ankara'da çalıştı on dokuz Haziran'da. bini bir sıfır altı nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta altı oldu Robinson'ın. beş numaralı Sozopol, o da Ankara'da çalıştı Harun Kılıçarslan'la. yirmi Haziran'da bini bir sıfır üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu çalışma sonucunda Sozopol için. altıncı koşuya ait bir diğer görüntü altı numaralı Toros'a ait. Gökmen Gökçe ile İstanbul'da yirmi Haziran'da binini bir sıfır üç, dört yüzünü yirmi beş yaptı Safkan. yedi numaralı Zabun Aydın Gönültaş'la yirmi iki Haziran'da altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüzü yirmi üç işiyle yarınki koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. yedi numarayla start alacak olan Zabun.
Bir numaralı Impulsive dıştaki Al Safkan Özgür Gönültaş'la sekiz yüz kırk dokuz nokta beş, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. Çalıştığı tarih ise yirmi bir Haziran'dı. bir numarayla start alacak olan Impulsive'in. iki numaralı Makambo Volkan Yüksel'le yirmi bir Haziran'da bu çalışmasına sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi dört rakamlarına imza attı Makambo. üç numarayla start alacak olan Alkandros içte Halley var. Harun Çanakçı ile Ankara'da yirmi iki Haziran'da altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı Alkandros. İçteki safkan Halley'di. beş numaralı Proxy Bayram Aktaş'la ekranlarınıza yansıyan bu kentelle yarınki koşu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koymuş oldu. yedi numaralı Salazar Akın Sözen'le çalıştı yirmi bir Haziran'da. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Salazar için sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. sekiz numaralı Azmantor yedinci koşuya ait son görüntü Akın Coş-, Coşkan'la çalıştı. yirmi üç Haziran'da dört yüzü yirmi üç nokta sekiz, iki yüzü on bir nokta sekiz oldu Azmantor'un. bir numaralı Bavikan Nevzu ekranlarda Halil Yolaçıcı ile çalıştı. yirmi bir Haziran tarihinde binini bir sıfır dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki yaptı Bavikan Nevzu. iki numaralı Defneciğim Maksat Yazberdiyev'le çalıştı yirmi Haziran'da sekiz yüz elli beş nokta dört, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. dört numaralı Sadece İzle Berkant Gökçe ile programımıza konuk olduğu bu çalışmasını yirmi bir Haziran tarihinde tamamladı. Rakamsal değerlerse bini bir on iki, dört yüzü yirmi yedi buçuktu. beş numaralı Atılgana, içteki Kır Safkan Suat Özkan'la yirmi Haziran'da binini bir sıfır sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı Atılgana. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. dokuz numaralı Mahmut Şah Deniz Yıldız'la bu çalışmasını yirmi bir Haziran tarihinde gerçekleştirdi. sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu Mahmut Şah'ın. on bir numaralı Öz Haberci Kancan Gökçe ile yirmi Haziran tarihindeki uzun işinde bin iki yüzünü bir yirmi beş, binini bir sıfır dokuz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta altı yaptı. Bu galobuyla hazırlıklarını da tamamlamış oldu Öz Haberci. on beş numaralı Sürsoylum Burhan Yeşilbudak'ta yirmi Haziran tarihindeki galobunda bin iki yüzünü bir yirmi sekiz nokta sekiz, binini bir on üç nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı.
Ardından on altı numaralı Aspurç ekranlara yansıdı. Burhan Yeşilbudak'la çalıştı. Bu galobunda bin iki yüzü yirmi Haziran'da bir yirmi altı nokta altı, bini bir on bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. on yedi numaralı Esil Asu ekranlarda Kancan Gökçe ile çalıştı. Esil Asu yirmi Haziran'da sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. on sekiz numaralı Kurt Savaş Yasin Demirkıran'la yirmi Haziran'da altı yüz kırk bir, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı. Bu galobuyla hazırlıklarını da tamamlamış oldu Kurt Savaş. on dokuz numaralı Kirli Fao Emircan Avşar eşliğinde yirmi Haziran'da günün erken saatlerindeki bu çalışmasında altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu Kirli Fao'nun. Programımızın bugünkü son iki konuğundan ilki yirmi numaralı Turbo Şahı Bahattin Akbulut eşliğinde İstanbul'daki bu galobunda yirmi Haziran'da bin iki yüzü bir yirmi dört nokta üç, bini bir on nokta beş, dört yüzü yirmi dokuz nokta üç rakamlarına imza attı Turbo Şahı. Ve bugün için idman pistinin son konuğu yirmi iki numaralı Deli Bin Nur. Kancan Gökçe ile yirmi iki Haziran'da altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı değerli yarışseverler bu safkan ve yarınki koşu öncesindeki hazırlıklarını da tamamlamış oldu. Yepyeni bir idman pisti programında siz değerli yarışseverlerle tekrar buluşuncaya kadar ben Taner Tomaçoğlu, bu programda emeği geçen tüm Türkiye Jokey Kulübü televizyonu çalışanlar adına şansınızın her zaman sizlerle birlikte olmasını diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.